Hiç başınıza şöyle bir şey geldi mi? Bir işleme girersiniz ve en son swing low'a stop loss emri verirsiniz. Fiyat bu noktanın altına düşerse zaten işlemde olmak istemezsiniz. Sonra bir bakarsınız, fiyat kıl payıyla bu son swing low'un altına düşer ve tersine dönerek başlangıçta düşündüğünüz gibi yukarı gider. Bu da kafanızı duvarlara vurmanıza neden olur. Peki bunu nasıl düzelteceğinizi öğrenmek ister misiniz? TradingView'e gidin, göstergeler sekmesine gidin ve ATR yazın. Bu gösterge geçmiş mumlara bakar ve bu geçmiş mumların ortalama oynaklığını veya boyutunu ölçer. Ortalama mum boyutunun burada gösterildiğini görebilirsiniz. Yani yaptığınız şey, başlangıçta stop loss'unuzu ayarlayacağınız yerin fiyatının ne olduğunu görmektir. Sonra bu sayıyı ATR miktarından çıkaracaksınız. Bu sayı yeni stop loss'unuzu ayarlayacağınız yerdir. Bu şekilde oynaklığı ve ortalama fiyat hareketini dikkate alırsanız çok daha az stop olursunuz.